Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle altıncı sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Anadolu Yayıncılık sayfa altmış sekiz altmış dokuzu işleyeceğiz. Boşaltım sistemi cevapları, hazırlık çalışmaları, soru. Yakın çevrenizde böbreklerinden rahatsız olan biri var mı? Varsa bu yakınınızla konuşup neler yaşadığını öğrenmeye çalışınız. Öğrendiklerinizi sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Evet, yakın çevremizde böbreklerden rahatsız olan biri vardır. Sürekli olarak yedikleri yemeklere ve içtiği içeceklere dikkat ederek yaşamına devam etmektedir. Ayrıca haftada bir kere hastaneye giderek diyaliz mekanizmasına girmek zorunda kaldığını öğrendim. Bu diyaliz makinesi onun kanının temizlenmesini sağlamaktadır. Ayrıca böbreklerinde rahatsız olduğu için birçok ilaç kullanıyor. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.